Ülke genelinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Düzenlenen bu operasyonlar neticesinde İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından kasten öldürme suçundan 10 yıl 5 ay hapis cezası bulunan MG, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak, kullanmak suçundan 10 yıl hapis cezası bulunan AB, 10 yıl hapis cezası bulunan AO, 9 yıl hapis cezası bulunan AA, 7 yıl 4 ay hapis cezası bulunan İD, 5 yıl hapis cezası bulunan MC, uyuşturucu madde ticareti yapma veya sağlama suçundan 7 yıl 7 ay hapis cezası bulunan MG, hırsızlık suçundan 6 yıl 3 ay hapis cezası bulunan MÖÇ, 5 yıl hapis cezası bulunan YT, 21 farklı dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından 20 yıl 3 ay hapis cezası bulunan ŞK yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan operasyon sonucu 51 şahıs yakalanıp 26 aranan şahıs ise Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi.